Evet arkadaşlar, bugün Sprunki P S'ı altı bin altmış altı ama ben Google'a yedi yüz yetmiş yedi yazdım. Bu çıktı. Ve hmm, Venay, yani siyah Venay'ı nasıl yapacağım bilmiyorum. İki tane karakter çıkarttım yukarıdan. Güneşe tıkladım. Bilgisayar adamı da yukarıya koydum. Bildiğim böyle bir şey. Bu karakter ne? Bu karakter Black yani, bilmiyorum sesleri nasıl. O dur ben bir tane şarkı yapayım. Aa, Sky çok, çok tatlıştı bu. Bununla nasıl gider bilmiyorum. O güzel gidiyor. Lan ben hamur mu yedim? Ben hamur oynadım ya. Hamur yedim. Elimde kalmış. Neyse inşallah olmam. Güzel şarkısı var. Lan. Aa, seslerini kapatmışım. Eyvah. Yanımda bir kişi. Misafir çocuk geldi. E, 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 e. Ne olur? Neydi ya? Seviye iki oluyor ya. Ee, onun şeytan haline bürünmüş yani.
Ben seviye iki seviyemi çok seviyorum seviye. Yemeğimi. Şimdi arkadaşlar şu karakteri koyuyorum. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Devamı gelecek. Bulursam. Yo, gelemez. Ben bilgisayardan oynayacağım bir tane de. Neyse, size dıştan gösteririm. Tamam mı? Oha, maskesini açtı. Aa, arka taraf glitchlendi. Karakterler de glitchleniyordu. Bu ne ya? Ne diyor? You will is is I I I. Neyse ben şarkı yapayım. Şunun sesini çok beğendim. Dıtıtın, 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 dıtıtın. Tuna. Kafasına ateş etmişler, dur. Melodi biraz bozuyor ama yine saymam, bay bay. Ya bu ne ya? Link var. E V Y O V sekiz. Bu linki yaparım ben. Bu linki nereden yazıyoruz arkadaşlar? Yoruma hemen. Dur. Kimi ekliyor şunu? Oğlum. Nok iki tane nokta varsa yani içinde ruh vardır. Nokta yok. İki tane nokta göz yoksa içinde hiç ruh yoktur. Yani bu güzel. Ben bunu çok seviyorum. Funbot. Funbot fun.
Zaten göstermiştim size. Bu ne? Oğlum deli manyak. Ben de bunun ismini deli manyak koymuştum. Bu bu değişik. Jumpscare atıp atıp duruyor. Kime koyalım bunu? Yok, kötü. Bu ekrana vuruyordu değil mi? Ben bunu izlemiştim. Ben bir kere bunu şey izlemiştim.
Görmedim. Gördüm kapıda. Ben yakıyorum.
Ay.
Çıkayım mı? Çıkayım mı? Ha, tamam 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 tamam. Efendim? Zeynep gel. Ay.
Bye bitch. Ay, küfür ettim.
Öğretmen.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın bebelaklar. Hadi bye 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 bye. Hacı Murat.